Bazen yazı yazarken yazdığımız kadar neyle yazdığımızın da önemi vardır. Resmi bir yazışmada mavi renk mürekkep mi kullanıyoruz? Yoksa sevdiğimizde kalbimizden geçenleri güneş turuncusu bir mürekkep ile mi kağıda aktarıyoruz? Renkler diğer pek çok konuda olduğu gibi yazım dünyasında da öneme sahip bir konu. Bu nedenledir ki elimizin altında dolma kalemden daha fazla sayıda mürekkep bulunur. Bugün inceleyeceğimiz Rohrer Klinger'in Altın Yeşili de farklı renkleri çekmecesinde bulundurmayı sevenlerin ilgisini çekebilecek türden bir mürekkep. Rohrer Klinger'in 530 numaralı Alt Goldgrün yani eski altın yeşil rengi alışık olduğumuz yaprak yeşili veya pastel yeşilden farklı bir tona sahip. Daha çok işlenmiş yeşil zeytini anımsatan bir rengi var. Mürekkebimiz 50 mililitrelik bir şişede gelmekte. Şişemiz gördüğünüz gibi son derece sade bir tasarıma sahip. Hatta bir tasarımı yok desek daha doğru olur. Firma çoğu mürekkep markasının yaptığı gibi şekilli şişe tasarımından kaçınmış. Bu şişenin aynısını bir ilaç kutusu olarak veya kimyasal sıvı saklama kabı olarak rahatlıkla görebilirsiniz. Bu sıradanlık şık şişe sevenler için çekici gelmeyebilir. Ancak şişenin başka marka şişelerde görmediğimiz ve şahsen çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir özelliği var. Çoğu mürekkep şişesinde sıvı seviyesi azaldığı zamanlarda kalemimizi doldurmakta zorlanırız. Kalemin şişenin içine çok girmesi yüzünden hem dolum işlemi zorlaşır hem de şişeye değen kalem gövdesi kirlenir ki kalem üzerindeki mürekkep lekelerini temizlemeyi çoğumuz sevmeyiz. Bunun önüne geçmek isteyen Rohrer Klinger son derece pratik bir çözümü kapağın hemen altına yerleştirmiş. Kapağımızı açtığımızda karşımıza plastik bir parça çıkıyor. Bir tarafında şişenin içine açılan boşluk mevcut. Diğer tarafında ise içine mürekkebin biriktiği ufak bir hazne bulunuyor. Bu minik kuyu sayesinde mürekkep seviyesi çok aşağılara düşse dahi kalemimizi rahatlıkla doldurabiliyoruz. Bunun için tek yapmamız gereken şişenin kapağı kapalı iken şişeyi çevirerek hazne içerisine mürekkebin dolmasını sağlamak. Gördüğünüz gibi kuyuya kalemimizi doldurmaya yetecek kadar mürekkep birikiyor. Şimdi gelin mürekkebimizi incelemeye başlayalım. Denemelerimizde her zamanki gibi Rhodia A4 not defterini kullanacağız. İnce uç denememizi Hero 616 model dolma kalemiyle yapacağız. Mürekkebimizin akışkan bir yapısı var. Kalemden kağıda hızlıca bir şekilde geçiyor. İnce uçla yazmamıza rağmen hafif bir tonlanma görülebiliyor. Orta uç denememizi Jinhao X750 dolma kalem ucunun takılı olduğu bir dip kalem ile yapacağız. Orta uç ile yazdığımızda mürekkebin gerçek rengini ve tonlamayı çok daha rahat bir şekilde görebiliyoruz. Hafif sulu olan yapısı sayesinde kuruduktan sonra ton farklılıkları sıklıkla oluşuyor. Son olarak ise kalın uç denememizi hat kalemiyle yapacağız. Kalın uç ile yazımlarda akışkan yapısı bize rahatlık sunuyor. Hemen kurumadığı için yavaş yazsak bile yazmaya devam edebiliyoruz.
3 kalınlıktaki yazılara genel olarak bakarsak, mürekkebin normal yeşilden farklı olan tonunu şu anda çok daha rahat görebilmekteyiz. Zeytin yeşiline daha yakın bir ton. Renk ismindeki eski altın adını hak ediyor. Boyadaki hafif sarımtırak alt ton ana renk ile hoş bir birliktelik oluşturmuş. Mürekkep geniş uçlarda daha net görülen bir gölgeye, ton farkına sahip. Bu yazı yazarken yazılarında ton farkı olmasını isteyenlerin ilgisini çekebilir. Islak olduğu için hızlı kurumuyor. Ancak kuruma esnasında yayılma yapmıyor. Mürekkebin kuruma süresine baktığımızda ise yazarken gördüğümüz gibi kuruması biraz zaman alıyor. İnce uçlu kalemlerde yazınızın kuruması 20 saniyeyi geçiyor. Orta uçlarda ilk 10 saniyede yazının ıslak kaldığını görüyoruz. 20. saniyede bile dokunmak için güvenli değil. Aynı şekilde kalın uçlarda da ilk 10 saniye boyunca çizgiler son derece ıslak. Yanlışlıkla dokunmanız durumunda kağıda bolca mürekkep yayılma riski var. 20 ve 30 saniye sonrasında ise artık bütün kalınlıklarda mürekkebin katılaşıp tamamen sabitlendiğini söyleyebiliriz. Mürekkebimizin kurumasını inceledikten sonra şimdi gelin suya, ıslanmaya karşı ne kadar dayanıklı ona bakalım. Yazımızın kurumasını beklerken mürekkepteki tonlamaya bir daha değinelim. Yazılarınızda veya çizimlerinizde bu tür ton farklılıkları hoşunuza gidiyorsa bu mürekkebi kullanmayı düşünebilirsiniz. Adındaki eski altın tonu yazı ve resimlerinizde eskimişlik, yıllanmışlık etkisi verebilir. Bu arada mürekkebimiz kurudu. Şimdi gelin suya karşı tutumuna bakalım. Kağıdı biraz ısladığımızda mürekkebin suya karşı pek dayanıklı olmadığını görüyoruz. Islandığında yazımız hızlı bir şekilde dağıldı. Yazımızı hala okuyabiliyoruz. Ancak bu yazı kendini koruyor diyebileceğimiz seviyeden uzak bir noktada. O yüzden yazılarınızı yazarken civarınızda su veya herhangi bir sıvı bulundurmamaya fazladan dikkat edin. Rohrer Klinger altın yeşilini kısaca özetlemek gerekirse 530 numaralı goldgrün bize sonbahar tonlarında bir renk sunuyor. Yazımı zevkli, yapısı ıslak. Ancak yığılma yapmayan bir dokusu var. Kuruma süresi uzun olduğu için biraz dikkat edilmeli. Ayrıca suya karşı dayanıklı değil. Ne biliyoruz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Yeni ve ilginç bilgiler içeren videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.